Arkadaşlar, Abdülhamit Alp şimdi ilk adım dikkat setini yapacak. Açalım mı anneciğim?
Ay. Bir.
Açtık.
Anne bu
Evet anneciğim. Renkleri yapalım mı?
Ayı aba.
Oyunları mı yapalım?
De ne?
Hangisi, oyunlar mı, renkler mi? Seç bakalım. Hangi kitabı seçmek istersin?
Bu bu bu.
Seç, tamam. Hoppa. Bunu kaldıralım şimdi. Hah. Aç bakalım. Önce hangi sayfayı yapmak istediğimize karar verelim. Balonları yapmıştık. Bunu da yapmıştık.
Anne bu
Bunu bak şey yapalım mı?
Abi ya.
Burada uçurt... Aa, toplar var ya da uçurtma, hangisi? Uçurtma mı top mu? Hangisi anneciğim?
Anne bu.
Bunu mu, kıyafetleri mi yapalım? Olur. Bunu şöyle şimdi hoppa. Bir saniye.
Anne, anne bu bu.
Bir saniye anneciğim. Evet, şimdi böyle açtık. Heh.
Anne bu.
Şapka. Şapkayı kim giymiş anneciğim? Bul bakalım.
Up.
Alp mi taktı şapkayı? Bu şapkanın aynısını hangisi takmış bul bakalım.
Abi.
Evet. Onu yerleştir.
Cici.
Elindeki bunu yerleştir. Buraya, şapkaya. Onu şapkaya yerleştireceksin. Bu şapkanın. Heh. Civciv nerede? Civcivli kıyafeti kim giymiş? Bak bakalım abilerin üstüne. Hangisinde civcivli kıyafet var?
Cici bili.
Evet, civcivli kıyafet onda. Koy bakalım elindeki taşı oraya.
Anne bu.
Sağ elindeki taşı koy. Sağ elindeki taşı civcivli tişörte koy anneciğim. Evet. Bunda ne var? Aa, hayır. Bu tişörtü hangi abla giymiş? Bak bakalım ablaların üstüne.
O.
Evet. Aa, mavi pantolonu kim giymiş? Pantolon giyenlere bak, buradalar. Abdülhamit Alp.
Adede.
Eteği kim giymiş?
Adede.
Evet, Aydedeli eteği kim giymiş anneciğim? Ay, bu kayıyor. Normalde ben bunu iki elimle tutuyorum.
Anne adede.
Heh. Aydedeli etek, evet orada aşkım.
Anne adede dedi.
Evet, Aydedeli yıldızlı eteği abla giymiş.
Anne dedi.
Aa, kuş tüyü.
Ne?
O eteğin üstünde kuş tüyü var. Peki o eteği kim giymiş? Bulabilir misin?
Anne bu
Lacivert kuş tüyü olan eteği kim giymiş anneciğim? Bak bakalım, bu sayfaya bakacaksın.
O tişört kimde? Hayır. Bak, bunun yeri burası. Bir saniye.
Bu
Hayır, bu bunun. Heh, bu elin şimdi. Evet, eteği giyeni buraya takacaksın, sol elindekini.
Anne bu cici.
Tamam, sol elindeki onun ama. Evet. Şimdi mavi pantolonu giyen kim? Bu sayfada kim mavi pantolon giymiş? Bul bakalım.
Bu.
Evet, tak onu da. Hoppa.
Anne li.
Tilki, evet. Bak senin üstünde de var.
N.
Senin üstünde de var aynısı.
N.
Bak bu kareli gömleği kim giymiş peki? Bulabilir misin? Aa, kahverengi tulum. Kahverengi tulumu kim giymiş?
Bu.
Evet. Koy onu araya. Hoppa.
Anne bu bu.
Şimdi bu elindeki kareli gömleğin taşı.
Aba bu.
Hayır. O çıkmadı daha. Kareli gömleği kim giymiş?
Up.
Hayır, <laughs> giymedi.
Up.
Onda kırmızı gömlek var.
N.
Bak bu kareli gömleği kim giymiş?
Bu cici.
Bak bakalım bunlara. Bunlardan hangisi kareli gömlek giymiş?
Oh.
Hayır, onun üstünde kırmızı bir ceket var.
Ne?
O değil, onun üstünde kırmızı bir ceket var. Kareli gömlek. Gömleğe bakar mısın? Hangisi giymiş onu? Bak bakalım buraya, hangisi giymiş?
Ah!
Hayır.
E.
Mavi kareli gömlek. Ben en üstte bak. Evet, doğru. Seç bakalım şimdi.
T. T.
Aa, yapraklı eteği kim giymiş? Onu kim giymiş anneciğim?
Pu.
Hayır. Evet, o giymiş. O taşı koy bakalım onun üstüne. Hayır, bu giymişti. Bunun üstüne koyacaksın. Biraz sonra burayı kontrol edeceğiz ya. Koy bakalım. Evet. Hı.
Bu cici bu.
Evet anneciğim. En son bunlar bitsin, sonra kontrol edeceğiz.
Cici.
Aa, tilki. Nerede tilki? Evet anneciğim. Aa, lacivert bir kazak. Lacivert kazağı kim giymiş bu sayfadan?
Anne bu cici.
Hayır. Onun altına bak.
Anne bu cici.
Evet. Onu yerine koy. Burası onun yeri. Onun yeri burası. Bak, lacivert kazağı bu çocuk giymiş. Elindeki taşı ona koy.
Bir saniye dur. İyi peki öyle olsun. Seni mi kıracağım?
Ana bu Nan.
Hadi buradan seç bakalım. Aa, siyah çizgili pantolon. Kim giymiş bakalım siyah çizgili pantolonu? Evet. Aç pengueni. Hı.
Ana bu
Kırmızı pantolon.
Ana bu
Evet. Kırmızı pantolonu kim giymiş?
Ana diş. Bu.
Büyük.
Diş.
Evet anneciğim. Penguen. Kırmızı pantolonu kim giymiş burada bu sayfada? Bul bakalım kırmızı pantolonu. Bu taşı ona koyacaktın ya. Bu taş kırmızı pantolonun taşı.
Ana doş.
Evet. Elindeki taş siyah çizgilinin.
Ana bu
Evet, o oraya.
Ana o o.
Anneciğim koy bakalım onu. Bak elindekileri koy, bunları da açalım.
Ana bir.
Hı, onu da koy, tamam.
Ana bu
Ters koydun.
Ana bu
Ters mi çevirmek istiyorsun onları? Çevir bakalım. Aha bak, sarı tulum, evet.
Ne?
Tamam abi. <laughs> Evet, o da oraya. Uçağı kaldır bakalım, o nereye? Kırmızı ceket nerede? Evet. Bak şimdi zaten böyle yapacaktık. Kapatıp ters çevir. Renkleri görecektik doğru mu yapmışsın diye.
Ana bu
Bak burayla aynı mı? Kontrol et bakalım. Ama kontrol edemiyoruz çünkü Alp kuşum bunları değiştirdi. Bir başka etkinlik yapalım mı, ne dersin? Yeterli mi bu kadar? Tamam. Biz günde bir sayfa yapıyoruz Alp kuşumla bunu.
Anne bu bu
Alp çok seviyor.
bu bu
Evet annem, büyük balon.
mama ama ama
Evet hadi gel bunlara bakalım o zaman. Bunu kaldıralım. Bak balonlardan hangisi büyük? Hangisi küçük?
bu
Peki arılardan hangisi büyük?
bu
Evet, küçük olan?
bu
Evet anneciğim. Ee, peki bu, bu e, meyvelerin ismi neydi?
ama
Evet, yeşil elma, kırmızı elma. Bu? Karpuz.
ana bu
Anneciğim. <laughs>
ana bu.